Hoş geldiniz. Son anda üst üste gelen bazı kötü olayların aksine güzel geçeceğine inandığım bir gezim. Ee, ve ben inanıyorum ki oradaki üç ayım çok keyifli geçecek. Niye bağırıyorum? <laughs> Oradaki üç ayım çok keyifli geçecek. O yüzden kendime güveniyorum. Hepiniz Amerika vloguma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Allah'ım lütfen çok güzel geçsin yalvarırım. Allah'ım lütfen hiçbir sıkıntı çıkmasın yalvarırım yalvarırım yalvarırım. Amin. bir, iki, üç.
Evet.
Düzgün yukarıdan çek.
Getirdin gecenin köründe bizi buraya. Zuri'ye gidiyor bu.
Evet. Aktarmalı çünkü.
Ha.
Bu kadar saat. Anne video. Bu kadar saat annem getirdi.
Ben getirdim. Ben.
yirmi kiloluk bavul olmadığı için evde on beş kilo verdiler bana. Ve Deniz Efe dön arkanı. Buraya gel. Bu tarafa gel. Ve Deniz Efe'deki şu çanta var sadece. Çok hakkım vardı ama kullanmadım. Çünkü bavulumu son yarım, bavulumu son yarım saat yaptım. Hazırladım.
İyi yolculuklar.
<laughs> Annem sadece böyle.
<laughs>
Ön bölümde, dörtlü kanat hizasında ve diğer ikisi de arka bölümde yer almaktadır. Selamlar. Şimdi ben Zürih'e iniş yaptım. Zürih'in oradan e, Washington'a gideceğim ama uçağım ertelendi. Benim de aşırı uykum vardı. O yüzden böyle rastgele bir kapıya gelip yattım yani. E, uçakta da full uyudum direkt. Çünkü çok uykum vardı. Gece hiç uyumamıştım.
Aman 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 nerelere geldik? Nerelere geldik öyle ya? Nerelere geldik? Aa, neresi burası?
La kibirlenme insanoğlu, gururlanma insanoğlu.
Çantamda şöyle bir şey buldum. Türkiye'den getirdiğim son şey falan ve düzleşmiş. <laughs> Böyle bir şeye dönüşmüş. Bunu yiyorum şimdi. Ben şimdi e, Amerika'ya kadar geldiğim bu süreçte çok fazla şey çekemedim. Çünkü yani insanlarla konuşuyorum, bir şeyler yapıyorum, etkileşim kuruyorum. Yani o anları çekemezdim hani. Ve inanılmaz yorucu, hala yorgunluğunu hissediyorum. Gözlerimin altı çöktü zaten. Hani çok fazla yol geldim. Şimdi size hemen açıklıyorum. Ee, Türkiye'den Zürih'e kalktı. Ankara'dan bindim. Ankara'ya kadar annem bıraktı beni. Sonra Ankara'dan bindim. E, Zürih'e gittim. Zürih'e gittiğim uçakta full uyudum. Sonra Zürih'ten indim. Zürih, sonra Zürih'e indim. Aynen. Sonra Zürih'e indim. Ondan sonra orada bir uçağım aktarma yapmıştı. E, uçağım aktarmalıydı. E, so- konuşamıyorum. O kadar yorgunum ki konuşamıyorum. Sonra Zürih'e indim. Zürih'te uçağım e, şey yapmış, delay yapmış. O yüzden ertelenmiş. O yüzden e, bekledim. <laughs> Konuşamıyorum. Uçağım ertelendi çünkü e, bilmiyorum çünkü. Selamlar. Ben biraz daha kendimi topladım. Birazdan Walmart'a gideceğiz. Burası benim odam. Görmüşsünüzdür zaten. Ee, şu yanımdaki yatağı kimseye kiralamamış. Yani muhtemelen de kiralamaz son, dönem sonuna kadar. O yüzden burası benim odam. Yani üç ay boyunca. Muhtemelen Amerika'daki ilk vlogumda e, fourth of July'ı falan da size gösteririm. Akşamda, akşamda her şeyi kameraya çekerim. Yani insanları göstermek konusunda biraz emin değilim. Çünkü beni tanımıyorlar. Hani böyle video çektiğimi bilmiyorlar. O yüzden herkes hani aynı yaklaşmayabilir yani. Selam. Hazır evde kimde kimse konuşamıyor. <laughs> Konuşma yetimi kaybettim. Konuş kadar üçüncü günüm. Sesim bağlaşkar. Dün Walmart'a gittik. Walmart'tan aldığım şeyleri göstereceğim. Ee, dün aynı zamanda havai fişeklerini izledik ve havai fişekleri aşırı güzeldi yani. Çok fazla o hani Ocean City'nin e, boardwalk'ını çekemedim. Hani o yürüdüğümüz yeri. E, çünkü çok kalabalıktı dün ve bir de hani insanlar vardı. İnsanların yüzünde kamera doğrultunca şimdi bir şey olur falan diye daha o işlere girmedim. Ama zaten hani görürsünüz ileride de bir sürü video çekeceğim yani. O yüzden sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ee, sabah kahvaltımı yaptım. Sabah nasıl bir kahvaltı yaptım söyleyeyim. Mısır gevreği, e, yumurta arası, ekmek arası yumurta. E, bu şekilde yani gerçekten kibirlenme insanoğluna dönüşeceğim artık.
Evet, aldığım şeyleri gösteriyorum. Bu çünkü bir dolardı ve hiç güzel değil tadı. Yani gerek değil. Çok gerekliymiş gibi mısır aldım. Çünkü ucuzdu. Ve ben onu bir şeyde kullanırım. Dilimlenmiş peynir arkadaşlar. Şöyle bir şey vardı. Bundan aldım. Ranch. Bunlar güzel oluyor bu arada. Dün bir tanesini yedim. Dün mac and cheese'li vardı. Onu yedim. Bir tane bir dolara cips aldım. Çünkü cips severim yani. Ekmek aldım. Buranın ekmekleri böyle yumuşak, yumuşacık ama böyle iğrenç bir yumuşaklık. Play-Doh gibi gerçekten. Öyle bunları aldım yani. Sonra buzdolabına bakıyoruz. Buzdolabında bu kısım, e, daha doğrusu şu taraf benim rafım. E, şey aldım, yoğurt aldım, süt aldım, bir de şu şeyi aldım ve bunun küçüğü yoktu. Kafam kadar o yüzden. Dün de en küçüğünü aldım ama en küçüğü de bu şekilde. Süt burada böyle satılıyor. Öyle. Yarın işe başlayabileceğimi öğrendim. Ben e, Work and Travel'da garson olarak iş yapacağım. Saatliği dört dolara çalışıyorum official olarak. Ama Amerika'da bildiğimiz gibi bahşiş denen bir kültür var. Herkes bahşiş vermek zorunda. Zorunda, gerçekten zorunda hani. Ve e, şu mesela diyelim ki resmi miktar yüzde on. Yüzde, mesela siz ne kadar sipariş ve hesap ne kadar geliyorsa hesabın geldiğinin yüzde onunu garsona vermek zorundasınız. Bu bir zorunluluk. Fazla da verebilirsiniz, az da verebilirsiniz. Genelde yüzde on veriyorlar ama. O şekilde, o yüzden ben de saatliği kaç aldım bilmiyorum ama official olan e, dört. Ama gelen insanın insan sayısına göre, senin onlara nasıl davrandığına göre, onların sana nasıl davrandığına göre, ne kadar bahşiş vereceklerine göre değiştiği için benim kazanacağım miktar şu anda belirsiz. Yani Amerika'daki ikinci iş günümü tamamladım. Bir, ilk önce birinci iş günümden bahsedeyim. Birinci iş günüm gayet güzeldi. Hani bir şeyleri öğrenerek geçti. Böyle birazcık stresliydim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Yani benzin istasyonunun yanındaki bir e, şeyde, nasıl söyleyeyim, restoranda garsonluk yapıyorum. Şimdi ikinci günümdü bugün. Bugün üç tane sipariş aldım. Yani her şey çok güzeldi. Bilmiyorum hani, yani bir şey söyleyeceğim, çok zordu. İlk gün dedim ki ben dedim bu işi hani yapacağım ama iki üç hafta alacak dedim. Ama bugün sipariş aldığım için biraz özgüvenim yerine geldi neyse ki. O yüzden hani bayağı iyi de yaptım bence işimi. Tips de aldım. Bir kişiden on dolar tips aldım. Bir kişi de altı yedi dolar falan verdi. Bence gayet iyi şahsen. Şey diye düşünüyorum hani biraz daha gelecek, para gelecek diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel para getiren bir iş. Aynı zamanda işverenim de iyi, güzel yani. Hani iş yerim de güzel, hani hiçbir sıkıntı çıkmadı neyse ki. Ama ben hep iyi niyetle geldim, hep e, olumlu düşüne, düşündüm bazı şeyleri. Hani Size şunu söyleyeyim, pimpirikli olmayacaksınız. Pimpirikli olmak hayatta size, ben bunu anlıyorum. Pimpirikli olmak hayatta size çok şey kaybettirir. Ben bundan eminim. Ay yok o öyle olmasın, ay yok bu böyle olmasın. Her şeye güzel bakacaksınız, her şey güzel gidecek sonrasında. Ben bir sorun çıktığı zaman mesela, mesela ilk gün çok heyecanlıydım. Bana dediler ki sakin ol, hani yapacak bir şey yok. Kadın ilk başta, kadın çok sert, bana işi öğreten kadın çok sert gözüküyordu. Dedim ki Allah kahretsin, yandık bu kadınla yani. Sonradan kadın hani gerçekten iyi çıktı, kötü çıkmadı, bana gerçekten öğretti. İşverenim e, tam zamanlı olarak burada da çalışabilirsin ya da kendine ikinci iş de bulabilirsin dedi. Ama bence tam zamanlı garson olarak çalışmak oldukça mantıklı. Yani benim kafama çok yattı. Banka hesabı açmam gerekiyor. S S N dediğimiz Social Security Number almam gerekiyor. Ve e, bir bisiklet almam gerekiyor. Muhtemelen ya Walmart'tan ya da ikinci el dükkanından alacağım. Eğer gezmek istiyorsam o bisikleti almam gerekiyor. Hani bilin bakalım nereye gidiyoruz? Şu tarafa. Şu tarafta deniz var. Ev sahibim bisikletini almama izin verdi. Kamerayı kendime çeviremiyorum. Çok korkuyorum şu an. Düşeceğim diye. Şöyle. Ev sahibim bisikletini almama izin verdi. O yüzden şu an e, üçüncü gündeyiz galiba. Üçüncü günün sonunda sahile gidiyorum kendi başıma. Size biraz da ortalığı gösterme fırsatım olacak. O yüzden çok sevinçliyim. Daha fazla kamerayı düşürmeden ben gidiyorum. Ben dayanamadım. Nerede olursam olayım okyanus beni gerçekten çekiyor. Okyanus olduğu için inanılmaz dalgalı, yüzülmüyor. Kimse de yüzmüyor zaten, görüyorsunuz. Bakın dalgalara bakın yani. Şakası makası yok. İnsanlar sadece böyle vakit geçiriyorlar. Az önce bir dalga geldi ve ayağım böyle şortuma kadar ıslandım. Gerçekten şortum falan ıslak şu an. Ve hani ilk başta ayak seviyesine girdim sadece, sonra bir dalga geldi, belime kadar giriyordum. Az kalsın donum da ıslanıyordu. O kadar yani.